Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, tekrardan bir çiftleşme yakaladım arkadaşlar şu an. Ee, bunları, bunu da size paylaşmak istedim. Maşallah oğluma. Konuya giriş yapmadan önce denk geldiği için e, sizlere bunu aktarmak istedim. Çiftleşmenin dolu olabilmesi için e, erkek kuşun e, dişinin yani ortalama bir dakika üzerinde durması gerekiyor. Yani tabii e, bir dakika durmak zorunda değil. Yani on saniyede bile dolu olabilir ama e, oran olarak yani bir dakika üzerinde durduğu zaman ortalama e, o yumurta doludur. Gördüğünüz gibi şu an bir dakikayı geçti. Ben de fazla konuşmak istemedim arkadaşlar. Bunlar emeklerin karşılığı arkadaşlar. İyi bakım, kaliteli bakım, düzenli bakım ve kaliteli kuşun bize verdiği sonuçlar. Umarım sizlerin de bu şekilde hayvanları çiftleşir, güzel yumurta yavru verirler. Gerçekten tüm hayvan besleyenler, tüm yavru yumurta e, almak isteyen kardeşlerimize, abilerimize inşallah bu duygu en kısa sürede nasip olur. Çünkü gerçekten çok güzel bir duygu. Bunu yani tadan bilir, tatmayan gerçekten hiç bilemez. E, kendi hayvanından e, yavru almak gibi bir duygu, yani tarif edilmez bir duygu arkadaşlar. Şu an iki dakikayı geçti gördüğünüz gibi. Tekrardan arkadaşlar hoş geldiniz demek istiyorum sizlere. Bugün buradakiler de yavruyu besliyorlar. Dişili erkekli yuvadalar. Burada oğlumuz tek. Bakalım. Hazırla. Ee, oğlumuz tek. Burada çiftleşme oldu. Burada da dişimiz e, yuvaya, aynen erkeğimiz de giriyor şu an. Yavru besleyecekler.
Arkadaşlar konumuza geçmek istiyorum sizlerle birlikte. Bugünkü konumuz e, daha öncesinde de çekmek istediğim ama e, bayağı bir araştırdığım. Çünkü piyasada e, bayağı bir bu bilgiler var ama ben e, boş veya yanlış olan bilgileri paylaşmak istemedim sizlerle. Yani uzun bir araştırmaya girmiştim. Beni eski videolarımı izleyen arkadaşlarımız varsa e, ne demek istediğimi anlarlar. Çünkü ben bunu söylüyordum sizlerle, araştırıyorum. E, yakın bir zamanda aktaracağım diye. Şu an arkadaşlar konumuz albino. Yani ben bundan sonrası için konuşuyorum. E, hayvanların türlerini, yani hangi familyadalar, türlerini açıklamak istiyorum. Ve türlerinin ortalama e, altı yedi özelliklerini, yani sabit, e, değişmeyecek şekilde altı yedi özelliklerini sizinle paylaşmak istiyorum. E, bunun için her gün yüklediğim videoda, yani her günden kastım yüklediğim videoda başlığı göreceksiniz zaten. Şu anki başlığımız kırmızı gözlü albino nasıl olmalı? Yani gerçek bir albino nasıl olmalı? Bunları anlatacağım. Sonrası, yani sonraki videolarda da tek tek her gün, yani her yüklediğim videoda e, sıklık değişebilir tabii ki ama bu video bilgilendirici olacaktı. Bir önceki videomu izleyen arkadaşlarımız bilir. Şu an albino, e, kırmızı göz düz albino nasıl olmalı? Orijinal albino nasıl olmalı? Bunu anlatacağım sizlere. Gerçekten piyasada çok albino var. Albino Japones var. Yani jumbo albino var. Hani bunlar sadece e, hayvanın özelliğini biraz daha farklılaştırmak adına e, kişinin veya üreticinin çiftleştirmesi sonucuyla e, türü biraz değiştirme adına, mesela atla eşek katır oluyor. Yani albino tamam, e, buna farklı özellikler ekleniyor albinoya. E, mesela Japones'teki kanatlar veya Jumbo'daki irilik veya Show'daki e, büyüklük veya daha farklı şeyler e, eklenebiliyor. E, ben de normal bir albinonun e, neler bu şekilleri, boyutları veya e, karakteri, duruşu, rengi nasıl olmalı bunu size anlatmak istiyorum. İsterseniz özelliklerine geçelim arkadaşlar. E, genel vücut, vücut rengi arkadaşlar. Gövde rengi tamamen beyaz ve lekesiz olmalıdır. Bazı e, arkadaşlar da e, buna dikkatimi çekiyor. Albino deniyor ama hayvanın göğsüne bakıyorsun, siyahlık var, parçalı e, benekler var. Yani bu da e, parçalı kuşların çiftleştirilmesi sonucu çıkan beyazın arkadaşlar, beyaz kuşun e, hafif de olsa parçaları var. Bu albino değildir. Bilginiz olsun, albino kuş bembeyaz, yani süt beyaz olur arkadaşlar. Hiçbir şekilde leke, benek hiçbir şekilde olmamalı.
Ye-, bunu bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Ben de bu videoyu çekmeye amacım zaten bilgilerimi sizlerle paylaşmak. E, bu yüzden arkadaşlar maske yüz tamamen temizdir ve hiçbir işaret yoktur. Yani buradan kastım arkadaşlar, umarım gösterebilirim. Yani erkekteki şu beyaz, buna biz maske diyoruz. Dişi de olmaması gerekiyor. Yani dişiden kastım albinoda maske olmamalıdır. Surat tamamen tertemiz olmalıdır arkadaşlar. Yani bazı mutasyonlar veya bazı, e, çiftleştirmeler sonucu bu kuşun özelliği kaybediliyor. Başka kuşların özellikleri kuşa aşılanıyor. Bu yüzden saf orijinal albinoda, e, bu özellikler mevcuttur. Maske tamamen temizdir ve hiçbir işaret yoktur maske adına. Cere dişilerde kahverengi, erkeklerde genelde pembe olur. Yani gördüğünüz gibi bu da dişi ve şu an ceresi kahverengileşmeye başladı. Kızıştığını gösteriyor bu da arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dediğim gibi hani bu değişebilir. Yani erkeklerde de mavi olabilir ama genelde orijinal bir orijinal bir arkadaşlar, e, albinoda dişilerde kahverengi veya beyazımsı, erkeklerde ise arkadaşlar pembe olmalıdır. Yani bu bunu gördüğünüz zaman, e, hayvan orijinaldir. Yani hiçbir eşleşme sonucu, e, çaprazlama yapılmamıştır bu hayvana. Gözler halka içinde kırmızıdır arkadaşlar. Yani halkadan kastım göz etrafında bir, o tabakanın da ismini biliyordum ama şu an aklıma gelmiyor. Bu şekilde gördünüz arkadaşlar. Beyaz bir halka var. İçi kırmızı. Bu albinodur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani ha-, halka olmalı. Halka olduğu zaman, e, gözün içi de kırmızıysa bu albinonun, e, saf, e, çaprazlaşmamış saf özellikte olduğunu gösteriyor. E, yanak yamaları arkadaşlar beyaz. Yani yamak, yanak yamaları beyazdan kastım, tekrardan söylüyorum. Yani bu yanak yaması ilk, ilkte de söylediğim şey de şuydu arkadaşlar. Tekrardan, e, ona geçmek istiyorum. Yani yanak yamasıyla maskeyi, e, ayırt etmenin yanı arkadaşlar. E, maske bu s-, hayvanlarda şöyle göstereyim sizlere. Bir saniyenizi alacağım. Net oturmasını istiyorum çünkü. Mesela arkadaşlar burada şu küçük siyah noktalar, bunlar maske. Şuradaki de arkadaşlar mavi olan da kuşumuz hareket ettikçe, evet bu maviler de yanak yaması arkadaşlar. Bunun, e, farkı bu. Şöyle de anlayabiliriz bunları. Buradaki kuşumuz, evet burada daha iyi anlayacağız. E, şu şekilde şimdi bu alttaki siyahlar arkadaşlar. E, ben de karıştırdım şu an. Bir saniyenizi alacağım.
Evet arkadaşlar, bunlar siyah e, nokta olan bölge, onlar maske. Gördüğünüz gibi maskeleri kuşun. E, oradaki tüyler maske. O mavilik ise arkadaşlar kuşun e, yanak yaması. Yani buradan bunu anlayabilirsiniz. Karıştırmamanız gerekiyor. Genelde karışan şeyler bunlar. Dediğim gibi e, genelde saf olan kuşta e, bu bu şekilde. E, ben de bildiğim kadarıyla yanlış olmamak şartıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım e, yanlış, eksik e, bir şey sizlere paylaşmıyorumdur arkadaşlar. Çünkü özen gösteriyorum eksik ve yanlış olmasın diye. Birinci kuyruk tüyleri beyaz, sarımtırak e, kabul edilir. Yani hayvanın birinci e, kuyruk tüyü buradaki gördüğünüz e, bu ilk tüyü arkadaşlar beyaz veya sarımtırak kabul edilir. Erkek de şu an bayağı bir baskınlık kurdu arkadaşlar. Ayak etti, onu da gördünüz. Ayak ve bacakları pembe olmalıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayak ve ayakları pembe veya gri olmalıdır. Mesela buradaki kuşumun ayağına bakın. Evet. Farkı anlayacaksınız. Yani benim anlattığım şu an özellikler albinonun orijinal saf albino olduğunu gösterir. Yani bu bilgileri umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bu şekilde bütün türleri tek tek videolarda detaylı bir şekilde açmak istiyorum. Çünkü bütün türleri bir videoya sığdırmak bence yanlış. Çünkü hem aradığınız bilgiyi bulmak kolay olur, hem de bu gerçekten önemli arkadaşlar. Hayvanın yedi özelliği var ama hani bu yedi özelliği gerçekten güzel anlatmak gerekiyor. Bildiğim kadarıyla bunlara değindim sizlere. Bütün hayvanların bütün özelliklerinde, türlerinde ben bu yedi özelliği açıklayacağım. yedi özellik üzerinden devam edeceğiz. Bir çiftleşme gelecek mi acaba? Sizler için çiftleşme olacak mı diye bekliyorum arkadaşlar.
Dişi sanki kuyruk kaldırdı gibi ama neyse arkadaşlar. Dediğim gibi sizler için bu bütün türlerde bu yedi özellikten bahsedeceğim. Sizler de umarım bu bilgileri faydalı buluyorsunuzdur. Umarım faydalı bulduğunuz bilgiler için bir beğeni, bir yorum atarsınız arkadaşlar. Çünkü bunlar emek. Sizlerden beklentim kanalımın büyümesi için beğeni, yorum, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız arkadaşlar. Bunları yaptığımız takdirde bizim seslendiğimiz kitle büyüyecek ve büyüdüğü için de ön sıralarda olacak. Amacım, gayem bu. Umarım kısa bir süre içerisinde bunları da sizlerle görürüz. Benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sizlerin söylemek istediği bir şey varsa yorum olarak paylaşabilirsiniz. Ben cevaplıyorum. Yani biraz kısa veya uzun sürebilir ama cevaplıyorum. Dediğim gibi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.